Merhabalar, e, adım Meriç, soyadım Parlar, e, yirmi altı yaşındayım. E, on dört Aralık bin dokuz yüz doksan üç doğumluyum. E, eğitimimi, lise eğitimimi Kemal Hasoğlu Anadolu Lisesi'nde Türkçe Matematik Eşit Ağırlık bölümünde, e, tamamladım. iki bin on iki yılında üniversite sınavının ardından Beykent İngilizce İşletme bölümüne geçiş yaptım. E, yüzde elli burslu olarak bu bölüme geçiş yaptım. E, eğitimimi, Beykent'teki eğitimimi iki bin on sekiz yılında tamamladıktan sonra, e, şu an firmasında Client Manager pozisyonunda çalışıyorum. Client Manager olarak yurt dışındaki markaların, ünlü markaların, e, denetimlerini, Türkiye'deki tedarikçilerini yönetiyorum. Ardından onlara bir raporlama sunup ay sonunda bu raporları firmalara iletiyorum ve firmalar arasındaki köprü, e, görevini görüyorum aslında. E, öncelikle şöyle, benim <laughs> hiç İngilizcem yoktu. Yani, e, İngilizce ile aram pek iyi değildi lise sınav, e, lise sınavlarında, lise, e, bölümünde. E, bununla ilgili, e, işletme, e, bölümüyle ilgili aklımda düşünceler vardı. İşletmenin geniş bir yelpazesi olduğundan ve benim de, e, tek bir işte değil, yani birçok böyle, e, iş kolunda, e, kendimi deneme fırsatı elde etmek istediğimden işletme bölümünü okumayı, e, aslında karar verdim. Fakat, e, şimdi malum, e, Türkçe işletme biraz, e, katılımcı sayısı fazla olan bir bölüm. Bu sebeple de İngilizce olarak akrabam, e, yakın bir akrabam İngilizce okumalısın şeklinde bana bir, e, öğüt verdi aslında. Fakat benim de İngilizcemle aram hiç iyi olmadığı için, e, biraz düşündüm. E, üniversite tercih bölümleri gelince de aslında bir deli cesareti deyip İngilizce olan bütün bölümleri yazdım. Beykent de benim ikinci tercihimdi. E, ikinci tercihim olan Beykent, e, tuttu. E, ve bu şekilde İngilizce işletme bölümüne, e, adım atmış oldum Beykent'te. Fakat, e, bu okula başladığınızda, e, eğitim, e, Bu eğitimin başlangıcından itibaren bir iki ay öncesinde size bir böyle bir İngilizce sınav yapıyorlar. Ve bununla ilgili İngilizce eğitim düzeyinizi belirliyorlar ve ona göre hazırlık ihtiyacınız olup olmadığını veya hazırlıkta hangi stepten başlayacağınıza kadar bir karar veriyorlar. E, benim de hiç İngilizcem olmadığı için en dip e, elementary olan e, hazırlık stepinden başladım. E, ve bu şekilde hazırlık e, bölümüne adımımı atmış bulundum Beykent'te. Benim için e, Beykent eğitim hayatındaki en verimli yıl hazırlık sınıfı oldu. Çünkü e, tamamen sudan çıkmış balık gibiydim. E, liseden üniversiteye geçmişim, bir onun ağırlığını yaşıyorum. E, yeni arkadaşlar, e, dört yıllık bir liseyi bırakmışım, e, yeni bir ortam, e, farklı bir lokasyonda okul. E, bunlara alışmaya çalışırken bir de hiç e, aramın iyi olmadığı, yani bilmediğim İngilizce e, ile karşılaştım. E, fakat kendimde şunu e, direkt e, hedefimi koydum. Ya ben bu İngilizceyi herkes nasıl öğreniyorsa ben de öğreneceğim. Ve e, eğitim biraz böyle, e, elementary eğitim biraz hızlı başladı aslında. E, temel e, bir e, hazırlık sınıfı olduğu için tüm e, bütün e, zamanları ve yükleri üzerinize aslında biniyor. E, bununla ilgili nasıl başa çıktım? Her gün e, derslerden sonra eve gidip biraz dinlenip aynı dersi tekrardan bir boş bir deftere yazıp çalıştım aslında. Ve böyle böyle biraz ezber yaptım. Öncelikle ezberle başladım. Ardından ezberimin, ezberimin bir işe yaradığını ve bununla ilgili İngilizceyi sevdiğimi fark ettim. Ve seve seve biraz da böyle e, hocalarımın da yardımıyla e, İngilizce müzikler dinlemeye, İngilizce, Türkçe altyazılı e, diziler izlemeye başladım. E, bununla, bununla adım ata ata İngilizcemi hafif hafif geliştirmeye başladım. Ve aslında hazırlık şöyle çok önemli. Benim hazırlıktaki çoğu hocam yabancıydı. Has İngilizdi. E, hiç unutmam, Joan ve Steve diye iki tane hocam vardı. E, bana İngilizceyi sevdiren iki hocadır aslında. E, yani takıldığım her şeyi derslerden sonra kendilerine sormak, e, okul biter, e, yanlarına gidip biraz böyle bir on beş yirmi dakika e, kendimce sorularımı hazırlardım akşamdan. Onunla böyle biraz böyle e, teyit ederdim. E, doğru anlıyor muyum, doğru yolda mıyım? Onların yardımıyla hem de biraz da konuşma anlamında pratik olurdu. Yani kendileri az çok Türkçe de biliyordu fakat asla bizde Türkçe konuşmuyorlardı. E, tamamen İngilizce. O yüzden ben de kendimi biraz da İngilizce konuşmaya zorluyordum. E, böyle böyle biraz pekiştirdim. Yani hazırlığın eğitim hayatında çok büyük önemi olduğunu düşünüyorum. Yani üniversite hayatım çok eğlenceli geçti. Çünkü hazırlığın ikinci kuruna geçtiğimde, belli bir final sınavlarını geçip ikinci kura geçmeye hak kazandığımda ikinci kuru e, okul, Beykent Üniversitesi e, bizlere seçtiğim bölüm İngilizce işletme olan bölümdeki arkadaşlarla buluşturdu bizi.
E, yüzde yetmiş sekseni İngilizce işletme öğrencisiydi ve benim aslında bir yıl sonra, e, bölüme başladığımda, e, birlikte olacağım arkadaşlarımdı. Orada bir kaynaşmamız oldu ve inanın oradaki beş arkadaşımla okul bitti, e, eğitim hayatı bitti, iş hayatına geçtik ve hala düzenli olarak görüşüyorum. Böyle bir avantajı oldu. Ben, e, bütün konferanslara katılmaya çalıştım açıkçası. Etkinlik olarak bizim bölümde, e, sonra okul temsilciliğine, e, atanan bir arkadaşımız vardı bizim bölümden. O komedi kulübü adında, mizah kulübü adında bir kulüp kuralım. Yani en azından bu kulübü kurma amacımız üniversitede, e, bir topluluk oluruz. Yani, e, birlikte bir şeyler yaparız. Bir arkadaşlığımız artar gibisinden de biz de, e, sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Onun, e, aracılığıyla bu kulübe aslında katıldık. Ama onun dışında ben, e, en çok konferanslara katılmayı seven biriydim. Çünkü konferansların bana çok faydası oldu. Konferanslara büyük isimler geliyordu çünkü. E, genellikle girişimcilik ve, e, işte iş hayatından önceki hayatını anlatan ünlü kişilerin konferansına katıldım. İşte hiç unutmam, e, yurt dışı pazarlama müdürü gelmişti. E, okul hayatı nasıldı, e, nasıl, e, üniversite hayatına geçti, hangi zorluklardan geçti, e, ve şu an bulunduğu pozisyona ne kadar kolay gelmediğini anlatan bir hayat, e, hikayesi vardı. Aslında beni çok etkilemişti ve hırslandırmıştı. E, konferansların çok önemi var. Yani buradan okuyan arkadaşlara da önerim, e, vaktiniz bol, e, bu vaktinizi konferanslara, kendinizi geliştirmeye bence adamalısınız. Akademisyenlerle ilişkim, e, iyiydi. E, şöyle söyleyebilirim. E, birinci sınıfta bir hocam vardı, istatistik hocamızdı. E, onun dersini o kadar çok severdim ki ve onun yaklaşımını, yani bize böyle çok sıcakkanlı, e, bir şeyi öğretmenin dışında da hayatımıza dokunması, e, beni çok etkilerdi. Onun derslerine, e, en erken giderdim, geç kalmamaya özen gösterirdim, en önde otururdum, dinlerdim. E, ve benle ders sonlarında hep böyle kısa briefingler verirdi, hayatla ilgili konuşurduk. Ama unutamayacağım hocam da ikinci sınıftan itibaren Ayten Hoca'dır. E, Ayten Hoca, e, şimdi bizim üniversitede değil fakat, e, yani hayatla ilgili bana çok dokunmuştur ve hala da görüştüğüm bir hocadır. Yani sosyal medya üzerinden olsun, e, telefondan olsun hala irtibatımı koparmadığım bir hocadır. Anılarımız, e, çoktur. Uluslararası bir denetim firmasında çalışıyorum. E, İngiliz bir firma. E, Türkiye'de ofis açmışlar on yıl öncesinde. E, Ben bu bölümü seçerken, işletmeyi seçerken, e, hedeflerim doğrultusunda seçmiştim. İngilizceyi tabii biraz deli cesaretiyle seçmiştim. Fakat İngilizceyi hazırlıklı öğrendikten sonra kendime şu hedefi koydum. E, ben tamamıyla yurt dışı firmasında çalışacağım.
E, okul bittikten sonra e, bizim önümüzdeki en büyük engel erkeklerin engeli askerlik. E, bu sebeple askerliği bir öncesinde halledeyim. Askerlik sonrasında tamamıyla full time, e, düzenli güzel bir iş başvurularını e, gerçekleştirdim ve umarım bulayım düşüncesiyle yoluma çıkmıştım. E, her şey çok şükür istediğim gibi oldu. Askerliği bitirdim. İş arama sürecinde de çok hızlı gelişti ve çalıştığım firmaya e, bir uygulama üzerinden, iş arama uygulaması üzerinden başvurdum. Bu uygulama vasıtasıyla beni işe aldılar. E, tabii bir öncesinde bir dört tane görüşme yapmıştık. Bayağı e, böyle sınav e, tarzında görüşmelerimiz vardı. E, bu işe girdim. Şu anki yaptığım iş şöyle, yani aslında hayallerimdeki bir iş diyebilirim. E, yurt dışındaki markaların e, taleplerini, buradaki tedarikçilerini yönetiyorum. E, bunların arasındaki tedar-, tedarikçileriyle arasındaki köprü görevini görüyorum. Onlara bir raporlama hazırlıyorum. E, ardından e, bizim e, sahadaki denetçilerimiz e, buradaki tedarikçileri ziyaret edip denetleme yapıyor ve onların e, yaşam kalitelerine, İ S G'lere, e, maaş ödemelerine kadar, e, çalışanların mutlu mutsuz olmasına kadar bütün her şeyi denetleyip bir rapor sun-, e, sunuyorlar. Bu raporu da ben markalara iletiyorum. E, tamamıyla e, işim gereği yurt dışı toplantıları yapıyorum ve e, markaların e, satın alma temsilcileriyle e, haftalık, aylık, e, belli periyotlarda e, toplantılar gerçekleştiriyorum. Bu toplantıların tamamıyla ana dili İngilizce e, bizim şirkette. E, bu kendimi geliştirmemde çok faydalı oldu. E, yani benim hedefim e, tamamıyla yabancı Türkiye'de ofis açmış bir firmada çalışmaktı. E, bu hedeflerimi gerçekleştirdim e, diyebilirim. E, benim şöyle bir önerim olabilir. E, şu an okuyan ve mezun olan arkadaşlara. E, kendinize yüksek hedefler belirleyin. E, yüksek hedeflerin bir tık altı bile olsa e, en azından size fayda sağlayacağına emin olabilirsiniz. Sa- sakın hedefsiz yolunuza e, çıkmayın. Yani aslında benim bölümüm e, staj için zorunlu bir bölüm değildi. E, ve staj e, almak için de e, bölümüm gereği zorunlu olmadığı için bir sigortalı başlatmaları gerekiyordu dışarıda bir yerde. E, ve staj zorunlu olmadığı için de bir yerde staj, stajda işe başlamak bizim için zordu. Ama e, yani hiçbir e, staj deneyimim olmadı açıkçası. E, fakat staja, stajı zorunlu olan bölümler, bölümlü olan arkadaşlarım vardı. Onlardan edindiğim tecrübeye göre yani bana direkt şunu diyorlardı. E, stajda başladığım bir iş dalı var, örnek veriyorum banka veya işte bir e, ofis işi.
E, o işi ben sevecek miyim? O yaştan e, görme imkanı sağlıyordu bana staj diyor. Yani e, örnek veriyorum ben e, farz ediyorum ki bankacı olmak çok istedim diyelim ve bununla ilgili bir staj gerçekleştiriyorum ve cidden e, banka işini sevmediğimi fark edebilirim stajda. Yani böyle bir e, artı katabilir staj. O yüzden stajın önemi aslında büyük. E, yani şu an bir planım var ve e, aslında planı hafif hafif yürütmeye başladık. Fakat e, henüz daha açıklamasını yapamadığım bir plan. E, biraz marka ve sosyal medya ile alakalı, e, kendimle alakalı ileride bir projem var. E, umarım e, aldığım kaynaklarla birlikte bu projeyi hayata geçirebilirim. E, yani buradaki amaç e, ben her zaman kendimi geliştirmeye ve e, yeni şeylere adım atmaya çalışıyorum. E, Buradaki insan hiçbir zaman ben oldum veya işte ben tamamım, benim için burası kafi dememeli. Her zaman bir ileri adımı düşünmelisiniz. Direkt bu tavsiyeyi verebilirim. E, Mutlaka yapmaları gereken üç önerim olur. E, Bir hedef koyun. Kendinizin bir hedefi olsun ve o hedefe ulaşmak için hangi yollardan geçeceğinizi planlayın. Yani e, hangi eğitim almam gerekiyor, C V'me ne katabilirim, e, bu hedefime ulaşmak için ne yapabilirim? Önce onu bir planlayın. İki, e, bence kesinlikle disiplin. E, yani ders çalışırken de dahil bu, iş hayatında da dahil bir disiplin ve sorumluluğunuzun farkında olmalısınız. Çünkü bu sorumluluğunuzun farkında olursanız inanın dışarıdan görüntünüz çok iyi gözükür ve her zaman kendinizi böyle diri tutmuş olursunuz. Üçüncüsü hırs. Ee, çok hırs da zarardır. Fakat e, hırsız da, yani hırsı olmadan insanın e, hiçbir şey olmayacağı inancındayım. E, kendilerini hırslandırmaları lazım. Yani zayıf olduğu bir konum var. E, tamam, onu öncelikle kendinde kabul edecek öğrenci ve diyecek ki ben bu konu üzerinde kendimi geliştirmek için ne yapabilirim? Ben bu zayıflığımı nasıl yenebilirim? E, bununla ilgili hırs yapması lazım. E, üç tane yapmaması gereken önerim de e, kesinlikle e, üniversitedeki vaktinizi iyi değerlendirmenizi öneririm. Yani e, ders bitti, ben evime gideyim veya arkadaşlarımla takılayım. Yani tabii ki üniversitede sosyal hayat da önemli fakat e, ders sonrası etkinliklere katılmanızı, işte ders sonrası bir e, çalışma, kütüphaneye bir ziyaret etmenizi en azından öneririm. Yani bunu yapmazsanız e, inanın üniversiteden sonra eliniz boş kalırsınız. E, ikinci yapmamanız gereken öneriyi e, Derslere katılmamak. Şimdi bazı üniversitelerde ve veya bazı hocadan hocaya bağlı olan derslerde imza zorunlu olmayabiliyor veya derse katılım zorunlu olmayabiliyor. E, zorunlu değil, ben buna katılmayayım derseniz inanın çok şey kaybedersiniz. Çünkü o dersten bir şey öğrenmeseniz bile farz ediyorum ki e, yanınızdaki arkadaşlardan, e, oraya gittiğinizde uğrayacağınız bir kütüphane veya başka bir yerden, başka bir hocadan, yani ufak da olsa bir şeyler hayatınıza katsanız en azından ileride karşınıza büyük bir başarı olarak çıkabilir. E, üçüncüsü, e, sadece final sınavları ile ilgili söyleyebilirim. Yani final sınavını vereyim de ben bu notu alayım da ve direkt bir üst sınıfa geçeyim de alttan dersim olmasın da amacıyla e, kesinlikle finallere girmemizi öneririm. Çünkü inanın bu hiçbir fayda sağlamıyor. Yani çünkü bu düşünce sizi kopya çekmeye de e, ve kısa yoldan başarıya ulaşmaya çalışmaya da yönlendirebilir. Bu da aslında kısa yoldan başarı alacakmış gibi gözükseniz de, yani orada bir kopya çekip final sınavını verdikten sonra e, başarılı olsanız da uzun vadede e, bu başarısızlıktır aslında. Yani bunu e, yaşınız böyle bir beş altı yıl geçtikten sonra direkt anlayabilirsiniz. E, bu önerileri arkadaşlara sunabilirim. Davetiniz için çok teşekkür ederim. E, umarım e, şu an üniversitede okuyan e, arkadaşlara yararlı olur e, bu düşüncelerim. E, çünkü e, arkadaşlara e, şunu demek istiyorum. Yani zamanınızın kıymetini bilin. Çünkü yani şu an e, yaşım otuza yaklaştı. E, iş hayatındayım. Bir temponun içerisindeyim fakat üniversitedeki o yıllarımı özlüyorum. Çünkü arkadaşlık, zaman, e, zamanımız daha çok ve yapabileceklerimiz daha çokken e, böyle keşke diyorum daha fazlasını yapsaydım. E, o yılları biraz özlem çekiyorum aslında. O yüzden e, üniversite yılınızın kıymetini bilin derim ben arkadaşlara.